<clears throat> Ee, Kahramanmaraş'ta ve çevresinde biliyorsunuz daha önce dört tane büyük deprem oldu. Bunların en büyüklüğü yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir depremdi. Burası Kuzey Anadolu, burası <clears throat> Kıbrıs yayıyla efendim aynı zamanda e, Doğu Anadolu kırığının ve ayrıca aynı zamanda Bitlis Kenet kuşağının kesim e, çatağının bulunduğu yerdir. Pazarcık'ta e, geçen depremin e, odak noktasının bulunduğu kesimdir. E, bu depremlerden sonra e, altı, altı buçuk e, hatta yediye varan artçı depremlerin olması gerektiğini e, defalarca vurgulamıştık. Bugünkü beş büyüklüğündeki deprem çok olağan bir depremdir. Bunun artçısıdır, e, geçmiş depremlerin artçısıdır ve bunlar e, en az dört yıl sürecektir. Yani dört beş yıl sürebilir bu depremler. Çünkü gerginliğin tamamı henüz boşalmamıştır o bölgede. beş büyüklüğündeki bir deprem yıkıcı bir deprem değildir Türkiye ölçeğine göre. E, ama tabii çok sarsar ve aynı zamanda yerde de yaklaşık dört kilometre boyunda bir yarık da oluşturur. Kaldı ki Pazarcık'ta böyle bir olay e, gelişmiş olması gerekiyor. E, ben bu bölgeye defalarca gittim. Pazarcık'a da gittim. Kahramanmaraş'ta konferanslar da verdim. E, şimdi oradaki evler yıkılmaya başlanmıştı. Ne kadar yıkıldı henüz bilmiyorum. Ama e, yıkılmayan e, ağır hasar görmüş e, yapılarda beş büyüklüğündeki deprem ek bir hasar yaratır. Kaldı ki hasarlı yapıları girilmemesi daha önce valilikle ve AFAD tarafından da e, önerilmiş durumda. E, yani diyeceğim hmm, bu olağan bir depremdir. E, ama biz depremlerin ne zaman, e, artçı depremlerin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama gelecekte de gerek Kahramanmaraş'ta, gerek Adıyaman'da, gerek Hatay'da, gerek e, Malatya'nın güney kesimlerinde bu tür e, artçı depremler e, olacaktır. E, bunları e, halkın hazır olması gerekir diye bir olay olamaz. Yani Türk bilmediği bir yerde.
Sayın Ercan.
Evet.
Sayın Ercan, şimdi e, artçı depremler olacaktır dediniz ya, burada e, altı Şubat depremlerinin artçıları olarak bekledik bunları, değil mi?
Buyurun.
Bu beklenen e, artçılar olarak.
Tabii tabii.
Yani bunun arkasından daha büyük deprem beklenebilir mi? Bunu mu kastediyordunuz yoksa?
Beklenir, beklenir. Daha büyük artçılar da beklenir bu bölgede. Bu bölgede artçıların hepsi henüz olmadı.
E, yani bunlar beklenir. Gayet olağandır. Yani büyük bir depremden sonra kükremeler devam eder. Bu yerin kükremeleri benzer şekilde e, bu bölgede sürecektir. Ama hangi aralıklarda sürecektir bunu bilmiyoruz. E, tabii bir taraftan e, olan bir deprem gerçekten yüzyılın bir depremiydi. Yani böyle e, dört tane arka arkasına büyük bir deprem e, bizim hayatımızda, benim hayatımda hiç görmediğim bir e, deprem dizisi oldu. Böyle büyük deprem dizisi oldu. Ve bu sadece depremle değil, bir de felaketle sonuçlandı. Yani resmi kayıtlara göre elli üç bin kişi burada yitirildi ve dört milyon kişiyi evinden yurdundan e, etti bu deprem. Yani Türkiye'nin Türkiye ekonomik olarak da çok büyük sarstı ve halen sarsmaya da devam ediyor.
Şimdi Pazarcık'ta bu beş büyüklüğünde meydana gelen deprem, daha önceki depremde altı Şubat depremlerinde hasar alan binalarda acaba bir yıkıma yol açmış mıdır?
Ee, ve bu
Böyle bir ihtimal var mıdır? Şu ana kadar henüz bir can kaybı veya yaralı bilgisi gelmedi.
açabilir. Eğer
Ancak böyle bir ihtimalden söz edilebilir mi şu an için?
şimdi eğer daha önce altı Şubat depremi olmasaydı beş büyüklüğündeki bir depremin e, depremi ancak çatlaklarla, baca yıkılmalarıyla atlatabilirdik bu bölgede. Ama burası daha önceki depremin odak noktası olması nedeniyle eğer hafif hasarlı yapılar varsa bu bölgede onları orta hasarlı duruma getirmiş olabilir. Orta hasarlar varsa da onları ağır hasarlı duruma getirmiş olabilir. Ama e, AFAD bu bölgedeki keza bakanlığın adı da değişti, değiştirildi şimdi. Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu bölgedeki hasarlı yapıları yıkmaya başlamıştı. Eğer bunları yıktı ise, tamamını yıktı ise o bilgi bende yok. Ee, o zaman yapılarda sadece çatlaklar oluşturmuştur. Baca, baca düşmeleri oluşmuştur. Kimi duvar yıkılmaları olmuş, oluşmuştur. Ölümsüz olarak atlatabiliriz eğer yıktıysa. Ama yıkmadıysa ve o yapılarda e, insanlarımız oturuyorsa e, yani yaralanmalar, hafif yaralanmalar, yani pek ölüm beklemiyorum ben. Çünkü beş büyüklüğündeki deprem çok büyük bir deprem değil. Bunun şiddeti de olsa olsa en çok altıdır <clears throat> tahmin ediyorum.
E, depremin e, yaklaşık süresi altı saniye sürmüştür bu deprem. Tabii korku ve paniğe e, neden olur. <clears throat> Şimdi bu bölgede oturmayan, bu bölgeden kaçan insanlar sık sık bize sorular soruyorlar. Hocam evimize geri dönelim mi diye. Eğer eviniz hasarsız ise geri dönmenizde bir sakınca yok. Çünkü burada yeniden bir yedi onda iki, yedi buçuk, yedi yedi sekiz gibi bir deprem bekleme olasılığı yok. İşte hangi büyüklüğe artçılar olur? üç, üç buçuk, dört, dört buçuk, beş, beş buçuk, altı, hatta altı buçuğa varan artçı depremler olur. Ama eviniz sağlam yerde ve sağlam biçimde ise çekinecek bir e, çekinecek bir durum yok. Ben bunu söylemek isterim özellikle.
Evet, şu an e, yeni görüntüler de ulaşıyor. Sizler de belki görüyorsunuzdur. E, vatandaşlar panik halinde e, sokağa döküldü ve aynı zamanda Kahramanmaraş Valisi Pazarcık ilçemizde beş büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına devam etmektedir. Şu an itibarıyla olumsuz bir durum bulunmamaktadır diye bir açıklama yaptı ve depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz diye de sosyal medyasından bir paylaşım yaparak böyle bir duyuruda bulundu. Herhangi bir olumsuz bilginin kendilerine ulaşmadığını bildirmiş oldu böylece. E, tabii bizler e, şimdi bu felaketlerin hemen arkasından e, endişelenerek panikle hareket ediyoruz ister istemez. Çünkü başımızdan iki büyük felaket geçti. Hatta asrın felaketi diye e, isimlendirdik Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerini. Şimdi Kahramanmaraş'ta bir kez daha böyle bir deprem yaşandı.
Kesinlikle evet.
Vatandaşların nasıl e, davranması gerekir böyle bir deprem anında, özellikle böyle travması olan bir bölgede?
Şimdi sevgili kardeşim, bir defa o bölgedeki insanların psikolojisi bozuk. Sizin dediğiniz gibi burada bir travma yaşanıyor. Şimdi bu psikolojik bozukluk üç nesil devam eder. Şimdi buradaki annenin, babanın, dedenin, torunun ve onların olacak torunlarında da yaklaşık yüz yıl bu depremin korkusu yaşanır. Ha, insanlara korkmayın, çekinmeyin diye bir söz söylenemez. Depremden korkulur, sarsılır. Kaldı ki Türkiye'deki yapılarımız depreme dayanıklı olmaması nedeniyle ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle insanlar evlerini kendisi onarıp yıkıp yeniden yapma gibi bir imkanları olmadığı, olmaması nedeniyle depremden korkulur. İnsanlara şu anda e, tavsiye edilecek bir olay. E, <clears throat> şimdi ben Türkiye'nin elli dört yıllık deprem bilimcisiyim. E, Ben beş büyüklüğünün arkasından e, bunun artçıları beklenir. beş büyüklük bu depremin de artçı, artçının da artçısı olacaktır. Bunlar da üç onda yedi, efendim, üç onda yedi, üç gibi artçılar görülecektir, sarsılacaktır. Ama kendi deneyimlerim doğrultusunda e, bunun arkasından daha büyük bir deprem beklentisi içinde değilim. E, evi sağlam olmayan, e, yani az hasarlı olan yapılarda e, evlere girilebilir. Bu benim düşüncem. Ama bunun kararını verecek olan Kahramanmaraş Valiliğidir. Yani şimdi bu panik sadece Kahramanmaraş'ta kalmaz. E, Malatya'ya uğrar, efendim Adana'ya, Hatay'a, e, Osmaniye'ye ve Adıyaman, Diyarbakır, e, Elazığ'a doğru bu panik yayılır şu anda.
Evet, pek çok çevre ilde de hissedildi zaten deprem.
E, <clears throat> şimdi özellikle Kozan dolayında gerginlik e, boşalmaları vardı. E, oraya kadar bu gerginlik, e, bu psikolojik baskı bugün yayılır. E, dolayısıyla birçok ağızdan birçok söz de çıkacaktır. E, yani bunları kulaklarına tıkasınlar. Ben arkasından daha büyük bir deprem şu anda beklemiyorum. Öyle bir beklentim yok yani.
Evet, peki
Daha küçük depremleri görebilirler.
şimdi altı Şubat depremlerinde iki büyük deprem peş peşe yaşandı. Elbette o bölgede yaşayanların da şu an daha büyük bir deprem gelir mi e, endişesini elbette ki hepimiz anlayabiliyoruz şu an, hissedebiliyoruz. E, biliyorsunuz ki siz de yani hani bu yayınlar esnasında orada yaşanan acıyı hep birlikte paylaştık.
Tabii.
E, ne yazık ki travması olan bir bölge. Şimdi e, diyoruz ki hani her seferinde bir bölgede o fay hatlarında eğer yani diğer uzmanların da yaptığı yorumlar bu yönde, e, o fay hattında artık gerilim boşalmış oluyor bir deprem meydana geldiğinde diye. E, yani hani bu be, beklenen bir deprem miydi artık bu noktada? E, evet, daha büyük bir artçı deprem gelmez ama artçı depremler gelir diyorsunuz. Nasıl önlem almalı vatandaş?
Şimdi bir de deprem olduğu zaman ve yerde malum e, gerginliğin boşalması için e, bir kırık oluşur. Ama bu gerginliğin tamamı burada boşalmaz. Gerginliğin yüzde yirmi beşi kırığın bir ucuna, yüzde yirmi beşi de diğer ucuna doğru e, aktarım yapar. Ve oralarda yeni yeni deprem e, oluşturmak üzere o bölgeyi baskı, baskılamaya başlar. Dolayısıyla hmm, Kahramanmaraş ve Elbistan'da olan e, depremlerden sonra bu bölgedeki gerginliğin tamamı boşalmamıştır. Halen belli bir bölüm e, boşalmak için beklemektedir. Ama bu çok küçük bir orandır. Tekrar e, yineliyorum. Buralarda yedi, yedi onda iki, yedi onda sekiz, yedi buçuk büyüklüğündeki bir deprem artık bir daha beklenmez. Ama bu tür biraz önce de söylediğim gibi altı buçuğa kadar artçı depremlerin burada olması bizi şaşırtmaz. Gayet olağandır. Ve e, <clears throat> aşağı yukarı e, iki bin, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi yedi, yirmi sekize kadar bu tür artçı depremlerin olması beklenir bu bölgede.
Peki.
Yani bir an önce yapacağımız deprem gören özellikle yoksul ve orta sınıf kesimin evlerinin sağlam yerlerde yeniden yapılarak oralara taşınılması olayıdır. Bu da kolay bir olay değil. Çünkü bu bir felaketle sonuçlanan altı Şubat depremiydi. Böyle sihirli bir çomak yok ki bunları birden yapar, yapabilirsiniz. yirmi beş bin kişiyi yerleştirmek için yapılması gereken konutlar için harcanan zaman yaklaşık on sekiz aydır. Dolayısıyla biraz
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, Pazarcık'ta beş büyüklüğündeki bu deprem yerin e, yedi kilometre derinliğinde meydana geldi. Bu ne demek oluyor? Bu vatandaş tarafından nasıl hissedilir? E, neler doğurabilir? Bu kadar e, yüzeye yakın olması demek. Ya da yüzeye çok yakın değil mi? Siz nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Türkiye depremleri, şimdi bizim üstünde yaşadığımız bir yer kabuğu var. Ee, bu yer kabuğunun altında da bir granit katmanı var. Bu granit katmanının da yerden derinliği beş ile on iki kilometre arasında. Ee, ve Kahramanmaraş dolayında yer kabuğunun kalınlığı da, yani depremle kırılan yer kabuğunun kalınlığı da yaklaşık kırk kırk kilometre dolayında. Bu en altta bazalt katmanı var, bunun üstünde granit katmanı var. E, Gerginliğin biriktiği ve patladığı yer granit katmanıdır. Bunun da derinliği beş ile on iki kilometre arasındadır. Şimdi dolayısıyla yedi kilometre derinde olmuş olması granit katmanı içinde patlamanın olduğunu gösterir. Şimdi deprem ne kadar sığda olursa yıkımı o kadar fazla olur. Eğer bu deprem beş kilometrede olsaydı etkisi daha fazla olurdu. on iki kilometrede olsa etkisi daha fazla olurdu.
Hı hı.
Daha az olurdu.
Dolayısıyla yedi kilometre orta bir derinlik, beklenen bir derinlik. Kandilli kaldı ki bu depremin derinliğini beş kilometre olarak veriyor. Ne kadar sığda olursa etki alanı o kadar fazla ve o kadar da sarsıcı olur.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Övgün Ahmet Ercan aktardığınız bilgiler için.
Rica ederim.